Arkadaşımız da diyor, hocamız sabah namazı hakkında bir şeyler söyleyebilir mi diyor. Ümit Solak.
Sabah namazı hakkında bir şeyler söyleyebilir mi? Aç 10. şeyi, 9. sözde sabah namazını oku sözleri var.
İnsan fıtraten gayet zayıftır. Halbuki her şey ona ilişir, onu müteessir ve müteellim eder.
Şimdi İstanbul titriyor. Aslında o Kur'an-ı Kerim sayfalarını çiğnettiren terbiyesiz, edepsiz, seviyesiz herif gibi en az onun kadar aha İstanbul sallandı batacak, aha İstanbul 7 değil 8,5'una gelecek, aha İstanbul'un milleti diken üstünde durduranlar da teröristtir. Devletin buna müdahale etmesi lazım. Onları adam diye ekrana çıkarıyorlar. Onlar da gün biçiyor. Şu güne kadar böyle, bugüne kadar böyle, hiçbir de çıkmıyor. Aha 7 ile sallansa İstanbul'un 4'te 3'ü gidecek. Aha 8 ile sallansa kökü gidecek. Yani buraya geliyorum. İnsan gayet zayıftır. Her şeyde ona bulaşıyor. Ha işte diyelim yağmur kesildi. Şimdi barajdan resimler şak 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 kesiyorlar. Halbuki 2023'e 24'e kadar hiç yağmur yağmazsa İstanbul'un suyu kendisine yetecek durumda yani. Ha gitmişler bir yeri yakalamışlar. Oradan resim çekiyorlar, veriyorlar. Terör. Devletin bunlara müdahale etmesi lazım. İnsanı tahrik ediyorlar. Şimdi insan gökten yağan yağmura muhtaç, yağdırmak elinde değil. Yerden zelzele olmamasını istiyor, onu durdurmaya gücü yetmiyor. İşte bir hastalık geliyor, ona mukabele imkanı yok. Hastahaneler hangisi? Yalandan bir hastahane kur, asahtan kuyruk başlıyor. Herkes hasta. Yani insan bu kadar zayıf, aciz, beçareyken, evet.
Halbuki her şey ona ilişir, onu müteessir ve müteellim eder. Hem gayet acizdir. Halbuki belaları ve düşmanları pek çoktur.
Belaları, düşmanları yalnız, efendim ben kimseye bir şey yapmadım. Onu demiyoruz kardeşim, onu demiyoruz. Bak Allah verip göstermesin. İşte durup dururken sen bunlar hasta oluyor yani. Bu kanser, Allah muhafaza etsin, bu kanserciler, kanserin esas sebebi nedir? Tespit edildi mi? He? Yani kanseri tetikleyen nedir? Efendim şunu yeme, bunu yeme, öbürünü yeme. Millet herkes onu yiyor, hiçbir şey olmuyor. Fasafiso. Demek ki insan gayet aciz, her şey ona dokunuyor. Yalnız düşman insanın öbür gelip onu vurması değil. Hastalık da gelip vuruyor insanı. Ama ona mukabele edecek gücü yok.
Evet.
Hem gayet fakirdir, halbuki ihtiyacatı pek ziyadedir. Hem tembel ve iktidarsızdır. Halbuki hayatın tekalifi gayet ağırdır. Hem insaniyet onu kainatla alakadar etmiştir. Halbuki sevdiği, ünsiyet ettiği şeylerin zeval ve firakı mütemadiyen onu incitiyor. Hem akıl ona yüksek maksatlar ve baki meyveler gösteriyor. Halbuki eli kısa, ömrü kısa, iktidarı kısa, sabrı kısadır. İşte bu vaziyette bir ruh fecir zamanında
Sabah namazı vaktinde. Evet.
bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in dergahına niyaz ile, namaz ile müracaat edip arzuhal etmek, tevfik ve medet istemek ne kadar elzem ve peşindeki gündüz aleminde başına gelecek, beline yüklenecek işleri, vazifeleri tahammül için ne kadar lüzumlu bu noktayı istinad olduğu bedaheden anlaşılır.
Bir nokta istinad olduğunu.
Bir noktayı istinad olduğu bedaheten anlaşılır.
Sabah namazı kalkıyorsun. Her taraf karanlık, alaca bir karanlık, güneş doğmak üzere. Allah'ım, Rabbim, benim çoluk çocuğum var. Hepsinin emaneti sana. Allah'ım, gurbette çocuğum var. Elim yetişmiyor, gücüm yetmiyor. Sen onu muhafaza eyle. Anam şöyle, babam şöyle, benim şöyle sıkıntılarım var. Rabbim, senden başka kimin kapısına gideyim? O seher vaktinin verdiği feyizle kalkıp elini Allah'ına açmak, dua etmek, namazın arkasına bu duaları yapmak. Eğer insansa buna lazım yahu. Eğer ben insanım diyorsa bir adam bu sabah namazını kılması lazım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi ve ya Rabbes semavati vel aradin. Ya Halık ve ya Halık kulli şey. Gökleri yıldızlarıyla, zemini müştemilatıyla ve bütün mahlukatı bütün keyfiyatıyla teshir eden kudretinin ve iradetinin ve hikmetinin ve hakimiyetinin ve rahmetinin hakkı için nefsimi bana musahhar eyle ve matlubumu bana musahhar kıl Kur'an'a ve imana hizmet için insanların kalplerini Risale-i Nur'a, Aczmendi'ye musahhar yap ve bana ve ihvanıma iman-ı kamil ve hüsnü hatime ver. Hazreti Musa Aleyhisselam'a denizi, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'a ateşi ve Hazreti Davud Aleyhisselam'a dağı, demiri ve Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a cinni ve insi ve Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'a şems ve kameri teshir ettiğin gibi Risale-i Nur'a, Aczmendi'ye kalpleri ve akılları musahhar kıl. Ve beni ve Risale-i Nur talebelerini nefis ve şeytanın şerrinden ve kabir azabından ve cehennem ateşinden muhafaza eyle ve cennetül firdevs'te mes'ud kıl. Amin, amin, amin.
Cenab-ı Hak ve Feyyaz-ı Mutlak Hazretleri okunan ders-i Kur'ani'den ve yapılan şu mübarek duadan hasıl olan sevap hürmetine ehli imanın bütün hastalarına acil şifalar, bütün dertlilerine acil devalar, bütün borçlarına borç eleminden kurtulmalar, cümlemize dareyinde saadet ve selametler nasip ve müyesser eyleye. Şu cemaatimizin ve bu cemaatimize uzaktan kalben bağlı olan bütün kardeşlerimizin dünyevi ve uhrevi ne kadar sıkıntılar varsa lütfuyla bertaraf eyleye. Dünyevi ve uhrevi saadetimize vesile olacak maddi ve manevi imkanlar ihsan eyleye. Ayaklarımızı iman ve Kur'an hakikatleri üzerinde sabit kadem eyleye. Ayaklarımızı kaydırmaya, bizi ehli sünnet akidesinden ayırmaya Rabbimiz. Tehlikeli bir vasatta bulunuyoruz. Cenab-ı Hakk'ın hepsi himayesine sığınıyoruz. Cenab-ı Hak ordumuzu, bütün dünya ile mücadeleye çıkmış olan ordumuzu, harbe, cihada çıkmış olan ordumuzu daima muzaffer eyleye. Mukabilindekilerini kahru perişan eyleye. Onların kuvvet merkezlerini Rabbim tarumar eyleye. Ahirete iman ile intikal etmeyi, cennet ve cemal ile müşerref olmayı cümlemize nasip ve müyesser eyleye. Lillahil Fatiha. Allah razı olsun. Yahudiye, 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 Filistin, Ayasofya, Allah'ın izniyle.